Hayat. Çoğumuz için sabah uyanmak, işe gitmek, akşam dönüp uyumak. Ama dünyanın başka köşelerinde her sabah bir ölüm kalım savaşıyla başlar. Bu savaşın ne kuralları vardır ne de geri dönüşü. Sadece kazanan hayatta kalır ve kaybeden unutulur. Bugün sizi bu savaşın en sert cephelerine götürüyoruz. Kutupların dondurucu sessizliğinden çöllerin yakıcı yalnızlığına, derin okyanuslardan gökyüzünün zirvesine, hayvanlar dünyasının gerçek sahipleriyle tanışmaya hazır olun. Kutuplar, buzun sessiz avcıları. Kuzey Kutbu. Burada hayatta kalmak sadece güçle değil, sabırla ölçülür. Beyaz örtüyle kaplı bu sessiz dünya aslında korkunç bir açlık sahnesidir. Bir dişi kutup ayısı iki yavrusunu peşine takmış, yüzlerce kilometre boyunca av peşindedir. Fokların nefes deliklerini kokusuz şekilde fark eder, saatlerce hareketsiz bekler. O delikten bir fok çıktığı anda işte yaşam ya da ölüm o birkaç saniyeye bağlıdır. Ama buz kırılır, iklim değişir ve av her geçen yıl daha da az bulunur hale gelir. Bu sadece bir ayının değil, bir türün, bir sistemin hayatta kalma savaşına dönüşür.
Ormanlar,
Gölgenin içindeki sessizlik. Amazon ormanları, dünyanın en gürültülü ama en ölümcül sessizliklerinden biri burada hüküm sürer. Burada neyin sizi izlediğini çoğu zaman bilemezsiniz. Jaguar, sessizliğin ustası. Avına yaklaştığında orman nefes almayı bile bırakır. Çene kuvveti yırtıcılar arasında bir numara. Ama her av kolay değildir. Dev susamurları sürü halinde hareket eder. Zekalarıyla jaguarı çaresiz bırakabilir. Dallarda sinsice bekleyen bir boğa yılanı. Bir anlık dikkatsizlik kuş için hayatla ölüm arasında ince bir çizgi olur. Yukarıda ise kartallar ormanın tepesinden her hareketi izler. Hata yok, çünkü tek hata son olur. Çöller, güneş altında ölüm kalım. Sıcaklık artı 50. Su yok, gölge yok ama hayat var. Sahra çölünün altında çıyanlar, akrepler ve yılanlar geceyi bekler. Gündüz hayatta kalmak için yerin altına çekilirler. Geceleri ise karanlıkta avlanmak ışık kadar sessizlik ister. Fennek tilkisi, o kocaman kulaklar sadece sevimli görünmek için değil, kumun altındaki en küçük hareketi bile duyar. Ama daha büyük bir yırtıcı tarafından duyulmak da her an mümkündür.
Bir göçebe ceylan sürüsü. Ufukta aslanların silüeti belirir. Bu düzlüklerde saklanacak yer yok. Ya hız ya ölüm. Okyanuslar, derinlikteki gölgeler. Deniz göründüğü kadar sakin değildir. Yüzeyin altı görünmeyen bir dünyadır. Mavi balina, dünyanın en büyük canlısı. Ama bilelim ki büyüklük de bir dezavantajdır. Bir yavru balina okyanusun ortasında yalnız kalırsa katil balinalar için açık hedeftir. Ve onlar bir aile gibi değil, bir ordu gibi avlanırlar. Küçük ama tehlikeli. Mercanların arasındaki taş balığı dünyanın en zehirli balığı olabilir. Onunla temas etmek yaşamın en acı sonu olabilir.
Zirvenin sınavı. Himalayalar. Gökyüzüne en yakın yer ama hayata en uzak nokta.
Kar leoparı buzdan duvarlara tırmanır, göremeyeceğiniz yüksekliklerde gezinir. Avı olan dağ keçisi her adımda ölümle flört eder. İkisinin dansı sessiz bir trajedidir. Oksijen az, sıcaklık -30. Ama yaşam orada hala tutunmaya çalışır. Dünyada her canlı kendi sınavını ait değil. Biz doğaya ait.